Evet.
Öncelikle kutluyorum bir Galatasaraylı olarak sizi.
Sağ olun. Sağ olun, çok sağ olun.
bir sıfır kazandı Sarı Kırmızılar. Nasıl buldun Galatasaray'ı Fenerbahçe karşısında?
Vallahi tabii yani altmış ikinci dakikadan sonra aslında yani maçın kaderi değişti. Ben Galatasaray'ı çok şey bulmadım. Yani çok e, olumlu bir oyun oynadı falan filan diyemem ama e, yani Süper Kupayı alması iyi oldu. Güzel oldu. Ben de geçen hafta Galatasaray maçı alır, Drogba golü atar demiştim. Elimde çıktı. Tabii benim futbol zekamdan <laughs> biraz da şanslar oldu ama bu yani iki takım da bence daha hazır değil. Yani bunu böyle bir şey olarak da görmemek lazım.
Yani Galatasaray'ı hazır olarak görmüyor musun?
Büyütmemek lazım. Yok, ben henüz görmüyorum. Yani e, diğer yorumcular da daha güzel yorumlar ama yani bu bir şöyle oldu. Gerçekten bizim arkadaşların demin yazdığı gibi Alves yaktı, Drogba yıktı oldu. Yani e, maç aslında çok şey bir maç da olmadı. Şey tabii daha doksan dakikadan sonrası daha olumlu, daha seyirli, güzel maç oldu ama yani daha fazla şey yapmak istemiyorum şimdi ben ah bu Fenerbahçe'yi pas pas yaptık falan ve böyle yorumlar yapmayayım. Hayırlı olsun Süper Kupa yapmıyorum.
E, yapma, ayıp olur zaten.
Yapma.
Ayıp olur zaten.
E, şöyle bir espri yapılabilir. Yani eğer bir e, spor gazetesi yönetseydim hani Drogba Fener'i Kayseri pastırması gibi yedi falan böyle bir manşet tatlı olurdu. Ama bir anlamı yok.
Şey olsa, spor yazarı olsaydın altı sıfırlık maçtan sonra nasıl bir manşet atardın?
E, güzel bir şey derdim yani. Sen ne istersen onu atalım.
E, tweet ekrana bir gelsin.
İşte Ahmet Çakar de yine yine yaptı.
Ya yanlış bir şey mi söyledim kardeşim?
Yanlış söyledim hocam. Espri. Bak demin o sen ona ağır kelimeler kullandın ama Fransa'daki
Ya Rasim bu ne hakikaten ya? Ben daha yeni gördüm ya Rasim ya.
Drogba Fenerbahçe'yi Kayseri pastırması
Bu ne
ya bunlar
gibi yedi.
Rasim ya?
Geçen hafta dediğim aynen çıktı.
nedir hocam, yapmayın ya.
Cimbom Fener'i paspas yaptı.
Ya bu nedir, ayıptır Rasim ya. Hakikaten sen...
Sonra da sonra da Drogba'nın golünü benim ikizler seyrederken resimlerini koymuş üzeri Galatasaray formalı. Ne olacak, ne güzel sempatidir bu.
Allah Allah.
Drogba Fenerbahçe'yi Kayseri pastırması gibi yedi. Bunlar espri yapılır. Bu manşetler atılır. Sonra dedi geçen hafta dediğim aynen çıktı. Onu söylüyorum.
Peki şunu soracağım. Ligi, lig başladığında, lig başladığında Fenerbahçe Galatasaray'ı yenerse ee, sen bunu mesela kaldırabilir misin?
Bunlar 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 şiddet değil. Söylerim.
Hani buna çok hassas insanlar vardır.
Kaldırırım. Çok rahat kaldırırım bir.
Şimdi e, Sayın Bakan böyle diyor, Federasyon Başkanı böyle diyor ki sen bu süreç, ben her zaman söylüyorum, senin barış sürecindeki misyonun inanılmazdı.
İki, ben burada ne yaptım? Evet.
Hep takdir ettik, takdir ediliyorsun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
E, yazılarınla, yorumlarınla ben her zaman takdir ettim. Hepimiz öyle.
Sağ ol.
E, barış elçisi oldun resmen yazılarında, kelimelerinde.
Evet, evet.
Ama burada bir tezatlık yok mu?
Futbolda.
Rasim Ozan Kütahyalı, e, sen, e, ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bak eğer, eğer, evet, cevap vereyim. Tabii.
Affına sığınarak, lütfen bağışla beni.
Estağfurullah.
Futbol siyasetten daha tehlikeli.
Evet. Sana bak şu açıdan katılırım. Eğer benim bu mesajlarım, benim bu attığım tweetler Futbolda şiddeti körüklediği gerçekten bütün kamuoyu düşünüyorsa bir daha da atmam. Eğer barış hizmet edecekse hiçbir şey de atmam. Ama bunlar espridir ve ben Fenerbahçe yendiği zaman da atkı taktım.
Ya Rasim, cahil insan çok var ya.
Fenerbahçeliler de onu koydu. Yani ben bilmiyorum ama abi.
Cahil insan espri var. İşte Twitter diyorsun, bir sürü küfürler var. İnsanlar küfür ediyorlar. Bilmem ne yapıyor Twitter'da. Neyse yazıyorlar.
Ama Sinan abi bunlar espri yapılmaz mıydı eskiden?
Ama hayır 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 anlamıyor insanlar.
Saç kesilirdi ya, Oğuz abi geçen sene saçını keserdi.
Hayır, insanlar anlamıyor ki. Abi bir sürü cahil insan var ortada dolaşıyor. Elinde telefonu olan yazıyor, çiziyor, yolluyor. Yazıyor, çiziyor, yolluyor.
Ama şimdi bak bu hocam paspas.
İşte onun için diyorum ya. Bu tarihtir. Tarih olmaz mı?
Ha, ya bak ben bak bence şöyle düşünüyorum. Eğer
Ama güzel bir şey var. Bir de atmam diyorsun. Yani o da güzel bir
atmam da yani
Aynen.
şey yani.
ama ama espridir. Yani ben şunu da kabul ederim. Eğer diyelim Fenerbahçe bir altı sıfır bizi yensin. Fenerbahçe bizi bugün paspas yaptı derim.
Evet dersin, doğru.
Ben bakın burada atkıyla da çıktım.
Atkıyla çıktın. Evet. Onu da bir Adalet Masası'nda programında
Malatya'da Malatya'daki Malatya'daki Şehmuz olayında da Galatasaray o dönem şike yapmıştı dedim.
Ben, Benfica maçında atkıyla çıktığını, e, Fener, atkıyla yok yok onu söylemiyorum.
Yeniden çıkar mı atkı, atkıya resim koyma şimdi. <laughs> Yeniden çıktım.
Hani ikizler görmesin.
E, e, görmesin.
İkizler senin Fenerbahçeli halini görmesinler.
Ama ikizlerim bak.
Tamam, alalım ekrandan.
Yani sonuçta espridir bunlar.
Şimdi bak çünkü